Böyle bir boktan oyun olamaz. Hangisi mi? Resident Evil Dead Aim. Evet, biliyorsunuz ki Resident Evil'ın iyi oyunları kadar berbat oyunları da var arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız. Sizler de başından sonuna kadar izleyin ve ne kadar iğrenç bu oyun olduğunu görün. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmadıysanız aboneliklerinizi bekliyorum. New Game diyorum. 2003 yapımlı bu oyun neden bok gibi? Gelin beraber bakalım. Evet, oyunumuz başladı. Şu an gördüğünüz karakter Leon çakması Bruce isimli bir karakter. Bruce. Evet, karakterin ismi Bruce. Şu an görüyorsunuz. Yani bu Leon desen Leon dersin yani. Ve kamera açısı bu şekilde ama kötü bir haberim var arkadaşlar sizlere. Nişan alırken buna dönüyor. Evet. Bu şekilde <laughs> oynuyoruz oyunu. Hadi bakalım bir girelim, şöyle bir kapıdan girdim. Oyunun hikayesi arkadaşlar şu bayağı basit bir hikayesi var. Böyle Raccoon City'nin olaylarından sonra böyle uzak doğuda böyle bir gemi var arkadaşlar. O gemiye virüs yayılıyor ve herkes ölüyor. Ve biz de Bruce isimli bu karakterle hayatta kalma mücadelesi vereceğiz. Bu oyunda zombi var. Bakalım nasıl zombiler var göreceğiz. Şu an ilerliyorum. Bayağı karanlık bir atmosfer var değil mi? Öf. Korkutmaya başladı oyun beni. Evet, burada bir kapı var. Girelim hemen. Bu şekilde girdik. O ne lan öyle? Bir dakika, şimdi değil. Şimdi değil abi, dur. Şöyle gideceğim. Şurada bir şey var. Onu alalım abi. Burada bir harita var. Harita buldum. Bir şey daha elinde tutuyormuş. Anahtar bulduk. Güzel, anahtarımız. Ses geldi. Oh my god man. Evet, zombi ayaklandı. Arkadaşlar oyunda nişan böyle alınıyor ve bu şekilde ateş ediyorsunuz. Çok yaklaştı. Lan git. Aslında kamera yaklaşınca bir korkmadım değil ha. Bir gerilmedim değil. Yoksa bu oyun dünyanın en iyi... Ona lan. Oğlum Samara'ya döndü karı. Lan gel. Lan. Oy. <laughs> Uçtu bayağı abi. <laughs> Bu nasıl bir Resident Evil oyunu? Evet abi, kamera açısı böyle olup da omuz kamerası olarak nişan alsak arkadaşlar bayağı güzel olabilirmiş aslında. Bir ilerleyelim bakalım. Şimdi buradaki anahtarla buraya giriyor muyuz? Yok, key card istiyor. Şu anahtara. Aa, adam geldi lan. Oy. Oy. Lan. Oğlum sağa sola kayıyor ya zombi. Zombi <laughs> sağa sola kayınca böyle şey oluyor. Okey. Girelim bakalım. Anahtarla kullandık. Ve kapıyı açtık. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, girdik abi. Solda zombi dayılar var. Zombi dayılar merhaba. Dayı ne yapıyorsun şu an ne yapıyorsun? Yapay oy. <laughs> Direkt HS attı bu arada. Yapay zeka rezilmiş bu arada arkadaşlar gerçekten. Oğlum bu ne la? Lan. Peki. Oy. Evet, güzel. Bu şekilde ateş ediyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Şimdi bu kapıdan gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum. Hadi.
Değişik bir yere geldik. Lan bu ne? Malikane. Abi bu Resident Evil oyunlarında hep malikane var. Evet arkadaşlar, Resident Evil Dead Aim'de de bir malikane var. Maalesef ve maalesef. Yani ilk oyundan sonra artık biraz artık kabak tadı veriyor ama olsun. Bakın böyle tasarlamış. Hatta bomboş yani. Hani bayağı tasarlamışlar ama bomboş tasarlamışlar. Şimdi soldaki kapıdan gidiyorum hemen. Şurada kapıyı açalım bakalım bizleri neler karşılayacak acaba? Neler karşılayacak? Yerde zombi mi var lan? Lan! Şşş. Oğlum bunlar uyanmazsa adımı değiştireceğim ya. Bak şuradan ilerliyorum. Haydi. Yok abi olmadı. <laughs> Peki buradan gidelim. Yani genelde böyle bir yere gittiğiniz zaman direkt ayağa kalkarlar ama ya da bir şey aldığınız zaman. Bu ne? Guess key card buldum. Aa, o kapıyı açacağız. Büyük kapıyı. Ha, ayaklandı reisler. Selamünaleyküm reisler. Öl lan. O solda birisini gösteriyor. Ha. Solda böyle birisini gösteriyor. Öl lan. Oğlum 10 tane es attım la. Ölsene. Ölsene. Tamam öldü. Okey. Kaç mermi var lan bu arada? Envanter sistemi bu arkadaşlar. Burada sprey mıprey var. Bruce McGivern. McGivern. Nasıl bir isim bilmiyorum ama. Şunu bir reloadlayalım abi. Bayağı da mermi var bu arada. Güzel. Temiz. Lan! Hocam sarhoş musunuz? Bu nasıl bir duruş? <laughs> Buradan gitmeyeceğim hayır. Oğlum zombiler bile kafayı bulmuş arkadaşlar. Bayağı kafayı bulmuş yani. Lan! Önümde çıktılar. Şşş. Oğlum. Oh shit. Oha, iki kişi saldırıyor. İki zombi saldırıyor arkadaşlar. Neler oluyor neler. Oo, bayağı disco party, disco party. Party hard yani. Bayağı toplanmış reisler. Dur şuradan gideyim bakayım. Tam bu kapı da açılıyor. Bütün kapılar açılıyor yani girdim. Evet şimdi karşı kapıda guess key card'ı gireceğiz arkadaşlar. Oo, buradaki dayılar da kalkmış. Tamam. Burada sağlığımız ne durumda? Fine. Tamam güzel. Girelim bakalım. Guess key kartı kullan. Kullandım. 2003 oyunu görselliği fena değil arkadaşlar, grafikleri. Fena değil ama yani şu kamera açısı hiç olmamış gerçekten. Gerçekten hiç olmamış. Nereye geldim la? Oğlum buraları hayal meyal hatırlıyorum ya. Ben yıllar önce oynamıştım. Hayal meyal hatırlıyorum. Şimdi buradan aşağı mı iniyorduk? Bu kapılar elektronik kapılardı. Öyle hatırlıyorum. Şuradan gidelim abi. Böyle direkt otomatik kendi gidiyor arkadaşlar. Böyle bir küçük bir sinematik gidiyor.
Kapı kapalı mı? Ha bak, elektronik lock. Nereden biliyorum, evet. O kadarını hatırlıyorum arkadaşlar. PlayStation 2'de oynamıştım. Key card slot here. Ha, guess key card'ı kullanıyormuşuz burada. Tamam. Güzel. Kapılar açıldı. Uuu, kapılar açılırken. Tamam, ikinci kattaki şeyler var arkadaşlar. Buradan ikinci kata tekrar çıkıyorum. En aşağı inemiyorum buradan, bilmiyorum. Olsun. Güzel abi. Tamam, buradan bir kapıdan gidiyorum abi. Bakayım açılır mı burası? Vallahi açıldı. Evet, gidiyorum buradan. Lan bu ne? Gelme. Lan! <laughs> Bu ne oğlum? Oğlum. Aa, sağda biri var. Uy abi, çok korkutucu geliyor gerçekten. Dur la. Şşş. Tamam abi, öldün sen ya. Zombi ne yapıyorsun? Baygınlık geçiriyor. <laughs> Lan mermi bitecek. Aa! Bırak. Terbiyesiz. Dur, burada kapıda mermi bulmam lazım benim. Mermim bitti. Mermim <laughs> bitti. Mermi bulmam lazım dedim. Mermim çıktı abi. Yani gerçekten yani Allah'ın sevdiği kuluymuşum ya. Oo, herb de var. Evet, klasik Resident Evil'daki şeyler var arkadaşlar burada yani klasik. Bu şeyler, herb'ler, möpler, mermiler. Burada ne var la? Onunu satayım. Korktum la. Dur, bunu alınca düşecek mi? Döküman varmış. Evet, çok güzel yapmışsınız, harika. Hani abi? Yok, hiçbir şey olmadı. Okey, gidelim. Bir şey beklerdim yani de olmadı. Karanlık koridorlarda zombileri görüyorum arkadaşlar. Ya yine mi sen ya? Oğlum seni öldürmedim mi ben? Lan! Aa, ateş edince uyandı reisler. Kusura bakmayın, uykunuzu uyandırdım. Dur, çok ısırıldım, çok ısırıldım. 202'ye gir. Lan nasıl? Sıra sıra girmiş, ip gibi dizilmiş zombiler. Oğlum nereye geldim ben? Dur haritaya bakayım. Ha, 206 205. Dur şuradan girerim o zaman. Bayağı oda oda geziyorsunuz arkadaşlar gemide. Burada böyle bir malikane yapmış. Gemide malikane yapmışlar bu arada. Burada bir şeyler var mı la? Şşş. O ne lan? O ne? Oo, Silencer Handgun mı? Oğlum ilk defa bir Resident Evil oyununda susturuculu silah buldum. Dur bakayım. Silencer Handgun. Of. Dur bakayım ne yapıyor bununla? Bir dakika abi dur. Dayı ne yapıyorsun? Allah'ım sürüne sür. Oha. Lan dur. <laughs> Lan <laughs> ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum. Çıldıracağım. Lan oğlum çok zor.
Of. Normal bir silahdan bir fark yok ama ya. Bir de iki mermisi var bunun abi. Normal handgun mermisi kullanmıyor galiba. Ha, kullanıyormuş, tamam. Okey, ne özelliği var ki şimdi yani silencer olsa, ha. Bununla ateş edersem yerdeki zombiler kalkmasın diye. Clever. Zekice yani. Bu ne la? Save room müziği mi bu? Vallahi save room arkadaşlar. Ne? Oha, mermi değil mi lan onlar? Lan! Bu ne oğlum, hile mi bu? 500 tane mermi verdi. Hayda. E nerede hayatta kalma korku? Oha, 158. What the fuck? 153 tane mermi oldu la. Oğlum, mermi manyağı oldum yemin ediyorum. Dur şimdi taramalı gibi bunları tararım ben. Şuradan gidiyor biliyor muyum? Mesela fizik var mı? Ya bu oyunda fizik niye arayayım ben ya? Gerçekten. Tamam, buradan çıkıyoruz o zaman abi. Burada kapının kilidini açtım. Kapının. Peki. Enteresan gidiyor. Evet, buradan geldim. Yani arkadaşlar oyun o kadar keyifli bir oyun değil yani. Gördüğünüz gibi. Biraz tırt bir oyun yani. Ama yani eğlenceli, bok gibi oyun ama eğlenceli bir bok gibi olan bir oyun galiba. Bilemiyorum. Okey, buradan gidelim. Şu abiler kalkıyor mu? Teyzeler, abiler. Mesela ateş edersem ben normal silahla kalkıyor mu? Hemen bir test edelim. Harbiden o yüzden yapılmış bu. Çok mantıklı. Hadi biraz aksiyon olsun bari, gel. Gelin lan buraya. Ha, bunlar kalkmadı. Dur, bunları da kaldıracağım. Herkesi kaldıracağım. Herkesi ayaklandıracağım. Kalkın lan! Kalkın! Woohoo! Let's go! Zaten bir sürü mermim var. Woohoo! Oğlum, au! Ablam geldi. Ay. Ay. Ablam, abim basur olmuş gibi yürüyorsun ya. Arkamda birileri mi var? Oh shit! Arkadaşlar geçmiş olsun. Bırak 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 bırak. Kaç. Ya bırakın oğlum, öleceğim. Mermi şey, sağlık. Tamam, fine oldum. Spreyimi yedim. Dur abi, gelin. Gelin buraya. Lan oğlum. Ölün la. Öl. Bak hala kalkıyor. Oğlum kalkmasana, şeyinden ateş ediyorum ya. Bunların takkesi de düşmesi lazım. Lan bir sürü mermi gitti bu arada ha. O kadar harcadık ki.
Evet, bu arada arkadaşlar bu oyunu oynarken <laughs> susturuculu bir silah almanız gerekiyor. O yüzden de dikkat edin, yoksa arkanızı kollayan birileri olabilir yani. Evet, şimdi buraya geri döndüm. Şimdi buradaki kapılardan devam mı abi? Bu kapının şeyi bozulmuş. Kapı kilidi bozulmuş arkadaşlar. Buradan gidebiliyor muyum? Buradan gidebiliyorum. Buraya geldim mi ben? Geldim ama yani başka yerden gidemiyorum. Dur bakayım, buradan bir gidelim. Sağda kapı açık mı? Sol, sağ yapalım bir. 201 açık. Ben buraya girdim ama ya. Ben buraya girdim. Tamam abi, sol yapalım o zaman biz de. Biz de soldan yardır Reo. Okey. Burada başka nereden gidebilirim ki? Burada değişik bir kapı var. Bu şey ama save room kısmı değil mi? Evet, böyle save room kısmı yapmışlar arkadaşlar, aynen. Evet arkadaşlar, oyun bu. Yani gerçekten çok kötü bir oyun yani. Çok basit ve çok yani bayağı kötü bir oyun yapmışlar. Boktan olduğunu düşünüyordum eskiden. Şu an çok güzel bir oyun olduğunu düşünmeye başladım <laughs> falan diye böyle çeviriyorum değil mi direkt? Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Sizin için gerçekten boktan bir oyun mu olarak görünüyor, yoksa kötü oyun, boktan biraz ağır kalır diyenler mi? Yoksa yo ben çok beğendim, böyle dıkşa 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 ateş etmeyi daha çok sevdim diyenler varsa yorumlarınız, abonelikleriniz ve like'larınızı bu videoyu bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.